Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla İstanbul'dan, İstanbul ofisinden Uğur Bey ile birlikte selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Değerli vatandaşlar, değerli arkadaşlar, konumuz oldukça önemli. Yine bilgilendirmek için birlikteyiz sizlere bir video çekip amacımız sizleri bilgilendirmek. Uğur Bey ihracatçı, bir iş adamı, genç bir arkadaşımız ama bir iş adamı. Uğur Bey bize müracaat ettiği zaman pasaportunda Schengen turistik vizası vardı, 30 günlük Hollanda vizası vardı. Uğur Bey zaten bizim İstanbul'da Bahçelievler, Şirinevler Meydanı'nda ofisimize yakın çalışmakta. Bize yakın bir, yani komşuyuz aslında. Geldi, bizden bilgi aldı. Cesur Bey ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Ben kendisine izah ettim. Senin görüşmelerin var, sık sık Avrupa'da oluyorsun. Bir oturum izni alırsan bu turistik Schengen ızdırabından da kurtulursunuz. Çünkü sık sık Avrupa'ya gidiyor, sık sık vize müracaatı yapmak zorunda kalıyor. Ve Uğur Bey bize başvuru yaptıktan, tekrar ediyorum 30 günlük Hollanda vizasıyla bize başvuru yaptıktan 18 gün sonra oturum izni onaylandı ve kartın teslim aldı Uğur Bey. Şu an artık bundan sonra bu oturum kartıyla problemsiz bir şekilde Avrupa'ya gidebilecek. İstenilen ülkesine, 27 ülkenin tamamına bununla giriş çıkış yapacak. Vize derdinden de kurtuldu. Bizim elimizden geldiği kadar yapmak istediğimiz şey şudur arkadaşlar. İş adamlarımıza da, genç girişimcilerimize de, iş adamlarımıza da yardımcı olmak. Onların bir şekilde Avrupa'da, Avrupa piyasasına entegre olmasında en azından bir nevi bizim de bir çabamız olsun, yardımımız olsun. Bugün çok şükür oturma iznini aldı artık Uğur Bey. Herhangi bir sıkıntısı da kalmadı Uğur Bey. Bunu sana teslim edeyim.
Teşekkür ederim.
Bakın arkadaşlar, sloganımız her zaman şudur. İster Schengen turistik vizasıyla, ister Polonya çalışma vizasıyla, ister yeşil pasaportlar müracaat edebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sizlere de yardımcı olacağız. Biz yeşil pasaportla işlem yaptığımız zaman Avrupa'da hiç kimse işlem yapmıyordu. Şu ana kadar da yapılan bir işlem dahi yok. Yine turistik, nitekim turistik vizalarla işlem yapılmıyordu. Şu ana kadar da bizim haricimizde bu işlemler yapılmıyor. Bizim göç dairelerinde her zaman şunu söylüyorum. Adamımız yok. Kimseyi tanımıyoruz. Biz 17 yıldır danışmanlık işi yapıyoruz arkadaşlar. Bizim mesleğimiz danışmandır. Yani bizim işimiz budur. Bundan başka bir işimiz yok. Kuralları da yasaları da çok iyi bildiğimiz için siz değerli vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz. Uğur Bey, siz eğer anlatmak istediğiniz, vatandaşlarımızı bilgilendirmek istediğiniz bir konu varsa buyurun, siz de bir şeyler söyleyebilirsiniz isterseniz.
Tabii ki Cesur Bey, ben bilgilendirmek isterim. Çünkü daha önce ben de bilgi sahibi değildim. YouTube'daki videolardan bilgi almaya çalıştım. Ancak yerimde oturan arkadaşlar çok açıklayıcı olmadılar, açıklayamadılar. Ben açıklamak isterim. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Ben 27 yaşındayım. E-ticaretle uğraşıyorum. Çok uzun bir süredir online pazarlamayla uğraşıyorum. 2019'da kurdum şirketimi. Fethiye Top'tan şirketinin kurucusuyum.
Siyaset mezunuyum, yüksek lisans öğrencisiyim. Bu aşamada bir süredir online pazarlamayla uğraşırken artık Avrupa'ya ya da dolar bazlı, euro bazlı satış elzem olduğu içinde bulunduğumuz koşullar gereği biz de ulusal bir piyasada zaten bir bilinirlik yakaladık ve uluslararası alanda yüz yüze görüşmeler yapma gereği duyduk. Artık iç piyasadaki fuarlardan davet almaya, yurt dışındaki fuarlara katılmaya hayallerimiz vardı, dileklerimiz vardı. Bu aşamada her seferinde vizelere başvuruyorduk. Vizenin sırası olsun, zamanı olsun, işleri olsun, bunların hepsi bir hem maddi hem manevi bir süreç. Bu aşamada ben Cesur Bey'i daha önceden de tanıyordum. YouTube'dan da yaptığı işe vakıf oldum. Bu aşamada Cesur abimin yanına geldim. Nasıl yaparız, işte bu şekilde benim daha önceden bulunmuşluğum var ancak her seferinde beklemek istemiyorum. Cesur abi bana bu aşamada çok basit bir şekilde bunu yapabiliriz, şu şu şekilde yapabiliriz diye açıkladı. Ben de bu açıklamalardan düşünerek, açıklamaları düşünerek ve sizin gibi videoları izleyerek bir fikre vardım ve düşünmeye vardım ve daha sonra karar verip, hazır olup karar verip yanına geldiğimde çok kısa bir sürede, Schengen'im olduğu için, daha önceden bulunduğum, giriş çıkış yaptığım için çok kısa bir sürede bu tüm prosedürleri aştık. Yani 18 günde ben orada başvurduktan 18 günde kartım Türkiye'ye geldi. Yani birkaç gün önceden çıktı. Yasal süre 45 gün diye biliyorum ancak her şey doğru olursa çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu aşamada benim yaşıtlarıma ya da beni izleyen, bizi izleyen, buraya gitmek isteyen her ne sebeple olursa olsun, esnaf olsun, ticaret olsun, öğrenci olsun, ben Cesur Bey'i canı gönülden tavsiye ederim. Buraya gelmeliler, yüz yüze görüşmeliler, telefonla aramalılar, akıllarına ne soru takılırsa sormalılar.
Teşekkür ederim.
Ben öyle yaptım ve kefilim, ben bir esnafım, ismimi, soy ismimi, şirketimi söyledim burada. Cesur Bey'in de bir yeri var burada.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda Avrupa'da da bizi ağırladı. Çok kısa onu da bahsetmek isterim. Benim Avrupa'ya gidip girdiğim ilk andan itibaren havalimanından alma, kalacak yerim, yediğimiz yemeğe kadar, yani yabancı yemekleri sevmediğimizi söylediğimizde bizi Azerbaycan restoranına götürmesine kadar bizimle ilgilendi. Döndüğümüzde bir gece Cesur abi nasıl oldu bizim iş dediğimizde hiçbir zaman bizi cevapsız bırakmadı. Bazen kendi, bazen çalışanlarıyla hem Avrupa'da hem Türkiye'de ofisleriyle bize destek verdi. Ben bu aşamada sonuna kadar güvenebilirsiniz. Sonuna kadar burada gelip Gerek bu hizmetleri olsun, birçok hizmet veriyor. Sadece oturum kartıdır, bu tarz şeyler değil, birçok hizmet veriyor. Her hizmetini gelip konuşup ücretsiz bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Karar verdiğiniz an zaten Cesur Bey bir 10 yıllık tecrübesiyle artık sizi doğru bir şekilde yönlendiriyor. Ben Schengen'ime başvurmadan önce Cesur Bey'e danışmıştım. Şu şu şekilde yapman gerekiyor demişti. Defalarca aldım Schengen. Daha sonra oturum için tekrar Cesur abiye ulaştım ve şu şu şekilde yapacağız dedi. Ve şu an oturum kartım 20 günlük bir sürede elimde. Bu kadar söylemek istediklerimi daha fazla detaylandırmak istemiyorum. Cesur abiye bırakacağım sözlerimi.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim son olarak.
Çok teşekkür ederim Uğur Bey. Gerçekten çok açıklayıcı oldu. Yalnız burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Şimdi az önce biz Uğur Bey'le görüştük. Oradan herhalde aklında kalmıştır. Arkadaşlar, İstanbul Şirinevler'de, Şirinevler Meydanı'nda bulunan ofiste, bulunduğumuz binada 10 yıldır hizmet vermekteyiz. Toplamında 17 yıldır danışmanlık alanında siz değerli müşterilerimize, siz değerli vatandaşlarımıza yardımcı olmaktayız. Bunu istedim ki bu şekilde söyleyeyim, sonra sıkıntı olmasın. Arkadaşlar, elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olduk. Olmaya da bundan sonra devam edeceğiz. Herkes bizi bilen, herkes bilir ki ilkleri yaptık, yapıyoruz, yaptıkça gösteriyoruz. Sadece boş konuşmak bizde yok. Paylaşıyoruz elimizden geldiği kadar ki vatandaşlarımız da bilgilensin. Bu kadar video paylaşıyoruz. Bu kadar videoyu milyonlarca insan izliyor. Milyonlarca insan bize iş mi yaptırıyor? Hayır. Bilgilenmiş olur. Bugün Uğur Bey'e ayrıca teşekkür ederim ki bizi kırmadı. Ben rica ettim kendisinden. Siz değerli vatandaşlarımızı bir nevi olsun elimizden geldiği kadar bilgilendirdik. Son olarak da ricam sizden arkadaşlar. Yazıyorsunuz WhatsApp'tan, yazdığınız zaman lütfen biraz şey olun, biraz sabırlı olun arkadaşlar. Ezan okunuyor, videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın, esen kalın. İstanbul ofisinden sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.